E, nasılsınız?
İyiyim, çok fazla durmayayım, terliyim çünkü. İşte dizi çekiyoruz.
Bugün repo galiba.
Ezber, diziye git gel, yat kalk. Öyle bir hayatım var şu anda. Ama çok mutluyum, keyifliyim.
Çok uzun süre sonra ekranlara geri döndüğünüzde neler hissediyorsunuz?
İnanarak ve güvenerek.
Bir de diziyle geri döndünüz.
Zaman ne getiriyorsa ona ayak uydurmak lazım. Eskiden dizi çekmek benim için hem gereksiz hem yorucu hem vesaire. Ama şimdi dizilerin ulaştığı yer dijitallerde olsun, televizyonlarda olsun çok çok farklı ve artık onu öngörüyor bize bizim iş hayatımız.
Peki siz e, hani teklif gelse dijitale falan sıcak bakar mısınız? Çünkü şimdi dijital zamanı biliyorsunuz.
Tabii tabii bundan sonra bundan sonra dijitale doğru.
Oynamam dediğiniz bir karakter ya da bir rol var mı?
<laughs> Yani böyle bir rolü oynamazdım mesela. <laughs> Ama şu anda çok zevk alıyorum o rolden.
Son zamanlarda da buyurun devam edin.
Çünkü <laughs> evet, evet.
Devam, siz devam edin lütfen.
O kadar. Çünkü gerçekte hayatımızda çok var olan insan halleri.
<laughs> Son zamanlarda paylaşımlarımız çok konuşuluyor. Hatta geçtiğimiz günlerde karavanda spor yaparken
Spor yap. Evet.
ezberler yapıyordunuz.
Evet, şöyle geçiyor hayatım. Bugün repo. Kendimi hemen attım ama attığım hale bak. Ay, bereketliyim.
<laughs> Çok bereket.
Bereketli hali yok.
O zaman biz sizi alkışlayalım Hülya Hanım.
Ya çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bol şans. Bay bay.